Öncelikle hepinize merhabalar. Videoya başlamadan önce çok düşündüm açıkçası videoya nasıl başlayayım diye. Ya böyle rol yaparak güzel güzel heyecanlı heyecanlı gülerek böyle bir anlatım yapacaktım, size sunacaktım veya birazcık benim gözümden bazı gerçekleri size söyleyecektim. Şöyle, biraz morallerim iyi değil. 2 gün önce lisedeki fizik hocamın Covid'den dolayı hayatını kaybettiğini öğrendim. Genç bir insandı. İyi bir insandı. Yani bir kronik rahatsızlığı da yoktu. Ölüm haberini aldım cumartesi günü. Zaten bayağı moral alt üst oldu. Eski evimin oraya gittim. Neden eski evim dediğimi birazdan anlayacaksın. Orada bir market var, küçük bir market. İşte abimizi ziyarete gidiyorum bazen oraya. İşte biraz alışveriş yapıyorum. Orada yoktu dedim, nerede ya falan, Covid oldu, ağır geçiriyor. Eşi kendisi de Covid olmuş. Bir yandan bu da zaten tuz biber oldu. Eski evim dememdeki sebep şu, hani bilmeyenleriniz vardır muhakkak. 30 Ekim'de İzmir'de bir deprem oldu. Ben o depremin merkezindeydim. Bir evim vardı. Artık bir evim yok. O günden beri evim yok. Yani tam böyle her şey düzene girdi giderken bu deprem ortaya çıktı. Zaten tam bir kaostu yani ve evi kaybettik. İşte yapılacak, yeni yıkılacak, yeniden yapılacak vesaire. Tabii yeniden yapılacak derken hani öyle yaptık al hocam anahtarı demiyorlar sana. Bayağı çileli bir süreç, maliyetli bir süreç. Yani o yeniden yapılırken size sağlam bir maliyet çıkartıyorlar. Bir anda önünüze şu kadar miktar ödemelisin eğer evine sahip olmak istiyorsan diye. Bir de bu çıktı başımıza. Abim doktor. Bir de o Covid'lerle uğraşıyor. Kendisi Covid geçirdi. Onun olayları oldu yıl içinde. Burası bir home office. Alaaddin hocanız burada kalıyordu yani babam. Burası 1+1 ev, küçük bir ev. Ben buraya bir geçici süreliğine buraya geldim. Çünkü İzmir'de ortalık çok karışıktı. Her yer kaos. Herkes taşınıyor, bir şey oluyor. Herkes bir yerlere gidiyor. Yani bir karmaşa oldu. Daha yeni ev tutabildim. İnşallah taşınacağım vakit bulursam. Yani burası küçük bir ev olduğu için yani yalan yok. 6 aydır 5 aydır herhalde şu koltukta yatıyorum. Bir yandan size 2 tane kitap sundum, anlattım, fizik denemelerinizi sundum, sunacağım. Kimyalarınızı yazdık, anlattık, montajladık falan filan. Ama hani bir yerde de bizde de kafa kalmıyor artık. Yani hayat senin için ne kadar zorlu bilmiyorum ama hani benim için böyle. Hani keşke eğer tek derdin şu sınavı kazanmak, ders çalışmaksa keşke senin derdin bende olsaydı yani. Anne desen onda da bir kronik rahatsızlık var. Hani Covid'den onu da korumaya çalışıyoruz. Alaaddin hocanız zaten 65 yaş üstü, onu bir yandan korumaya çalışıyoruz. Kendimizi korumaya çalışıyoruz. Bir de bu ev işleriyle uğraşıyoruz. Bir de böyle yakınlarımızdan işte ölüm haberlerini alıyoruz.
Yani zor. İşte İnşallah düzene girecek diyoruz. Yani mental olarak kendimi sağlam tutmaya çalışıyorum ama çok fazla rahatsız edici olay da var. Gerçek hayatta da var, burada da var. Hani saçma sapan insanlarla uğraşıyorum şu platformda. Yalan değil, uğraşıyorum. Güzel insanlar da sizler de varsınız ama saçma sapan insanlar da var. Hani bunlar da artık bir yerden sonra dokunuyor. Hani yani bazen bu kafada duruyor. Hani yeter ya diyorsun açıkçası. Hani şu niye gelmiyor, bu niye gelmiyor. Oradan bakınca çok kolay gibi gözüküyor, farkındayım. Hani döküman hazırla anlat, ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Hani işte o kadar kolay değil. Hani belli bir kafa istiyor. Bunu niye söylüyorum? Hani bazı şeyler çok hızlı gelmesini istiyorsunuz. Ben inanın olabildiğince fazla şey koymaya, olabildiğince size fazla bilgi vermeye çalıştım. Hala çalışıyorum. Alaaddin hocanız da çalışıyor. Ama birazcık da ya hani yorumlar yaparken sanki biz her gün kalkıp böyle kahvemizi alıp güzel güzel sabaha uyanıp maillerimize bakıp aa bugün hangi konuyu anlatalım gibi bir hayat yok yani. Her gün farklı bir sorunla kalkıyorum yani. 6 aydır durum bu. Hepimizin sosyal hayatı gitti. Yani benim de gitti. Yani gerçekten geçen sene takip eden arkadaşlarınız vardır. Gerçekten sosyal bir hayatım vardı. Şimdi zaten yok. Durum bu. Evet. Gelelim diğer meseleye. TYT fizik denemelerinizi çektim, yükledim bizim kimyamıza, her şey hazır. Denemelerin içeriği hakkında bilgi verirsek kısaca, hani çok fazla detaya inmeye gerek yok. Üzerine analiz kasmaya gerek yok. 20 tane denemeden oluşuyor. Daha doğrusu 22 idi. Ben 2 tanesini YouTube'a koydum. 20 tane de orada seni bekliyor. Kolay, orta arası, rahat, genel tekrar tadında olan bir deneme. PDF olarak sunduk çünkü maliyetli olacaktı bu kargoydu, matbaaydı vesaire. Gayet güzel oldu. Koydum ben bizim kimyamıza. Çok rahat bir haftada salına salına bitirirsin. İnan çıktı almana bile çok şart yok bence. Yani ekrana bakıp rahatlıkla çözebilirsin. Çünkü tamamen yorumsal. Hani benim az çok soru tarzımı zaten yavaş yavaş anlamışsınızdır. Hani aradan çıksın istedim bu da. Bundan sonra ne yapacağım? Hemen AYT'de bazı eksik konularınız vardı. Onları çekmeye, vaktim gücüm el verdiğince çekmeye çalışacağım. İşte kepler yazıyorum bir yandan. Alaaddin Hocanız TYT, AYT denemelerinizi bitirdi. Şöyle göstereyim. Yani gözüküyor işte, bayağı yazılacak doküman var. Bunları da sunacağız. Hani ben yazacağım, Alaaddin Hocanız anlatacak onları da. O da bunlar da güzel oldu. Bakacağız. Yani o amacımız size olabildiğince sınava hazır sokmak. Güzel olacak. AYT'den bakalım deneme olur mu olmaz mı bakacağım. Hani olmazsa bile hani YouTube'a gerektiği kadar soru eklerim, şey yaparım. Yani illa hazırlayıp sunmam şart değil benim için. Benim amacım hani çocuk rahat girsin, şunları da görsün demek benim adıma.
Şimdi şöyle nasıl alacaksın? Hemen ondan kısaca bir bahsedeyim. Çok basit. Bizimkimyamizyayinlari.com'a gireceksin ilk. Tamam mı? BKS paketi alanlara zaten buna yabancı değil. Eğer bu siteye ilk defa üye olacaksan şurada yeni üyelikten bir yeni üyelik açıyorsun. Şurada zaten TYT fizik denemeleri diye göreceksin. Normal alacaksın. Daha sonrasında bizimkimyamiz.com, burada bizim video derslerimizin olduğu platform. Buraya, bak burası önemli. Buraya sipariş yaptın ya az önce, yeni kayıt olup sipariş verdin. Ad soyad mail aynı olacak şekilde bu iki farklı site. Biri satış sitesi, biri video ders izleme sitesi. Kayıt olacaksın. Mailler birbirini tutsun. Birbirini tutsun ki ben, arada ben varım çünkü, senin denemelerini aktif edeyim. Tamam. Bunun için bana 24 saat vermeni istiyorum. Yani aldıktan sonra bir 24 saat bekle. 24 saat içinde açılacak. Açılmazsa bana yaz. Hani bana yaz. Hocam ben sipariş vermiştim işte açılmamıştı vesaire. Hemen hallederiz. Sıkıntı değil ama bana 24 saat ver. Tamam mı? Çünkü günümün belli bir vaktini oraya ayıracağım. Alanlara bakacağım. Ha, bunlar almış, hemen aktif edeceğim. Tamam. Denemeler böyle yani. Gayet normal ÖSYM tarzı. Hani bunun üzerine analiz kasmaya, yok şöyle hazırlandı, böyle hazırlandı, şöyle oldu, cafcaflı laflara çok da gerek yok bence. Olan şey belli zaten. Hani MSÜ sınavında gördüğünüz gayet normal, işleme dayalı olmayan çözdüğüm tarz sorulardan oluşuyordu. Bu sene de TYT'de öyle gelecek, AYT'si de öyle gelecek. Hani öyle çok işlemsel olaylar yok. Orijinal her zaman bir iki soru olur. AYT'de bu sayı 2 veya 3'tür en fazla. TYT'de 1'dir. Bazen 2 olur. 2 olursa fizik ve kimya ve biyolojiye koymaz orijinal soru. Ama hani bu civardadır. Yeter ki siz şu Türkçenizi, <laughs> matematiğinizi, geometriyi iyi yapın da TYT'de, yani sosyal o tür dersleri iyi bir yapın da kaçan bir tane fizik sorusu olsun. Boş ver. Kaçar bir tane kaçsın, ne olacak yani, seni batırmaz o. Yeter ki o bölümler kaçmasın. Tamam mı? Olay bu. Şimdi ne yapacağız işte? Kepler'i anlatacağım bu hafta inşallah. Hazırlayıp yetiştirebilirsem. Sonra şu modern atom teorisi vesaire radyoaktif, onlara da bakacağım. Onları da anlatmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi hani beni beklemek şart değil. Hani başka bir sürü hoca var. Bir sürü deneyimli hocanız var YouTube'da. İzleyin bakın. Kitabı MEB kitabını açın. Kendiniz okuyun. Yani biraz sözel kısımlar çünkü onlar. Elbette halledersiniz. Yani 5 yıl önce bu dersler yoktu. Ve insanlar hallediyordu bir şekilde. Yapın yapılır. Hani illa Altuğ abi anlatacak bekleyeyim deme. Hani ben olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Hani seni bekleterek de hani hakkını, zamanını çalmak istemiyorum. Yani çünkü her şeye tek başıma koşuyorum. Yani bu sadece kamera karşısına geçip sana ders anlatmak değil, işin arka planı inanılmaz yoğun. Yani işin muhasebesini bile yapıyorum ya. Muhasebe böyle saçma sapan faturalarla, vergilerle, absürt absürt saçma sapan işlerle de uğraşıyorum. Yani ben de ilk başta bu işe başlarken bu kadar sancılı olduğunu bilmiyordum. Tamam mı?
Basılı olarak basmaya çalışacağız ama hani fiyat farkı olur. Hani isteyen basılı da alabilir. O ilerleyen zamanlarda görürsünüz. Onun duyurusunu yaparım. Hani ama hani PDF olarak alıp hani günde 3 deneme çözeyim. Günde 3 deneme çözüp yapıp kontrol etmen en fazla yarım saat sürer. Gayet bir haftada biter. Bana göre TYT işi bitmiş oluyor yani. Tamam. Olay bu. Yani senden isteğim, alacaksan şu siteye önce kayıt ol, sonra al. Önce kayıt, sonra al. Tamam mı? Aşağıda yazacağım. Sonra bizimkimyamiz.com'a kayıt olun. Aynı mail adresiyle, aynı ad soyadla ben orada aktif edeceğim. Olayın aslı aslında bu. Başka bir olay da yok. Tamam. Güçlü olun abicim. Hani hepinizin derdi var. Aranızda çok öğrenciyle konuştum. Cidden çok sıkıntılı insanlar var. Yani hayatında hani benden bile sıkıntılı durumda olan insanlar var. Buna rağmen tüm çabasıyla, tüm gücüyle çalışmaya çalışıyor. Ben de çalışmaya çalışıyorum ama evet, kafa bazen duruyor. Yani bir şey üretemiyorsun. Yani bir şey üretmektir çünkü ders anlatıyorsun, bir şeyler üretmeye çalışıyorsun. İyi bir şey sunmaya çalışıyorsun. Baştan savma olmasın istiyorsun. Hani sunduğumuzda içimize sinsin istiyorsun ama bu da kafa. Hani sadece buna odaklı olsak süper olacak da bir sürü etken var. Dış etken var. Onlar çok yoruyor beni. Hayırlısıyla çıkacağız ama. Tamam. O zaman ne diyelim, gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Kusura bakma, biraz keyifsiz bir video oldu ama biraz da benim açımdan bir bak dedim nedir ne değildir olaylara. Tamam. Hadi o zaman. Sağlıklı kal, güçlü kal. Gelecek derslerde görüşelim. Tamam. Haydi. Hoşça kal.